C H P eski milletvekili Zülfü Livaneli'nin eski genel başkan Deniz Baykal'a yönelik eleştirileri üzerine Baykal'dan yeni açıklamalar geldi. Livaneli adına üzgünüm diyen Baykal, kendisine sahip çıkan Kılıçdaroğlu'na da teşekkür etti.
Eski C H P Genel Başkanı Deniz Baykal, bir dönem C H P'de siyaset yapan Zülfü Livaneli'nin bir röportajında söylediği "Baykal tipik bir Sünni, sağcı, Ankara politikasıcıdır. Kürtleri, Alevileri, ezilenleri sevmez" sözlerine yanıt verdi. Hürriyet gazetesinden Abdülkadir Selvi'ye konuşan Baykal, Livaneli'nin sözlerine kırgınlığını dile getirdi. Röportajın ardından Zülfü Livaneli'nin kendisini aramadığını ifade eden Baykal, "Ben onun adına çok üzüldüm" dedi.
Geriye bakınca kendime iyi ki bir cevap vermeye kalkmadın diyorum. Çünkü çok kolayca duygusallaşarak insanın içini rahatlatacak laflar da söylenebilir ama şimdi yaşanmışlıkları görünce iyi ki Deniz, hiç konuşmaya girmedin, açmadın diyorum.
Deniz Baykal eleştirilere karşı partisinden gelen tepkilere de değindi. Her partiden farklı sesler yükselebileceğinin altını çizen Baykal, Kılıçdaroğlu'na kendisine sahip çıktığı için teşekkür etti.
Genel başkanın tavrı partinin tavrıdır diye anlayacağız. Genel başkan bütün Cumhuriyet Halk Partisi genel başkanları diyerek de olsa beni de içine alarak savundu. Elbette kendisinden bunu beklerdim. Çok memnun oldum, eksik olmasın, sağ olsun.
Kendisi hakkında genel başkan olsaydı H D P ve diğer muhalefet partileriyle iyi ilişkiler kurulamazdı şeklindeki yorumlara da yanıt verdi Baykal. C H P'nin hem sağ siyasete hem de sol siyasete daima yapıcı bir anlayışla yaklaştığını, suçlamaların insaflı ve haklı olmadığını savundu. Eski C H P Genel Başkanı iki bin yirmi üç seçimleri hakkında da konuştu. Siyasi kutuplaşmanın giderilmesi, iktidar ve muhalefetin ortak bir deklarasyon yayınlaması gerektiğini belirten Baykal, erken seçim çağrısı yaptı.